5-6 saat sürdü değil mi? 6 saate yakın. Evet.
Ne zaman hocam olmuştu olay?
Falan biraz çekeyim isterseniz.
Oldu hocam, siz bizim için
Arkadaşlar geç.
Ben orayı hiç fark etmemişim zaten. Hızım 110 falan şu kısım tutuyordu.
takılıydı emniyet kemeri ama.
Takılıydı. Sadece şu kısım tutuyordu.
Hasta bize geldiği zaman yaklaşık 10. 11. saatindeydi. Aslında dünya literatürü 8 saatte, 6 ile 8 saati geçtikten sonra bu tarz cerrahilerin hayati risk açısından çok yapılmaması gerektiğini önermekteydi. Fakat hastanın yaşı 23'tü. Biz anestezi ekibimizle konuşarak bu riskleri göğüsledik ve bu cerrahiye karar verdik. Cerrahide dokuların çok ciddi şekilde hasar gördüğünü gözlemledik. Damar bir nevi literatürün biraz dışına çıktık.
Literatürün dışına mı çıktık hocam bu ameliyatta biraz?
Yani kritik sınırın üzerindeydi çünkü bu süre. Biz bu dokuların, damar ve sinir dokularının yoğun hasardan dolayı uçuca gelmediğini gözlemledik. Burada ya vücudun başka bir yerinden parça alarak oraya yama yapma yöntemi vardı veya kemikten kısaltma yöntemi vardı. Biz kemikten 8 santim yakın kısaltarak, yani kolu 8 santim kısaltarak damar ve sinirlerin uçuca gelmesini, araya yama gerekmeden uçuca gelmesini sağladık. Gibi kopmalar üniversitemiz bünyesinde 3-4 yıl öncesine kadar, yani şu anda yaklaşık 29. gününde, yani 30 gün oldu diyebiliriz. Enfeksiyonu olmayan, yaraları büyük ölçüde kapanmış, yaşayan bir kola sahibiz. Sinirleri kopmuştu aslında ve biz ortalama bir yıla yakın bir iyileşme süreci beklemekteyiz. Ama birinci ayında bile hastanın hani yapabilirim seni, birinci ayında bile parmaklarını bir miktar hareket ettiriyor olması aslında bizim için olumlu bir gelişme.
Muş Malazgirt'e gidiyordum. Tabiri caizse kız arkadaşımın yanına gidiyordum. Bir nevi nişanlım olacak kızın yanına gidiyordum. Mutluydum açıkçası. Gayet de umutluydum. Sabah kahvaltımı yaptıktan sonra direkt yola çıktım. Hafif yağmurluydu. Hızım da çok fazla değildi açıkçası. Patnos açıklarına geldiğim zaman bir tabela vardı. Ben tabelayı gözden kaçırmışım. Mıcırlı yol başlıyor diye. Çakıllı yol. Asfalt siyah, çakıllı yol siyah olduğu için ben ikisini ayırt edemedim. Hızım 100 ile 110 arasıydı. Mıcırlı yola girdiğim gibi kontrolü kaybettim. O arada bir yere çarpmışım. Çarptığım gibi zaten bünyemde yani şey kalmamış. Nasıl diyeyim? Güç kalmamış. Ben gözlerimi açtığımda araba yan şekilde yatıyordu. Ben de kolumun üstünde yatıyordum. Yalnız kolumu hiçbir şekilde hissetmiyordum. Emniyet kemeri kolumdan çıkmıştı. Sadece alt kısmı tutuyordu. Kolum kopuktu. Sadece montum tutuyordu yani, öyle söyleyebilirim. Üstümde mont vardı. O arada yardım edin diye bağırdım ama arabanın içinde olduğum için kimse de görmedi. Tenha bir yerdeydi zaten. Kolumu aldım elime. O şekilde arabanın arka camından çıkıverdim. Çıkarken de yere düştü. Kolumu aldım elime. Sadece bir ufak bir et tutuyordu herhalde yani. Hissetmiyordum çünkü hiçbir şekilde.
Çok farklı bir şekilde kan kaybediyordum. Kan gözlerimin içine kadar geliyordu yani burnum kanıyordu, kolum kanıyordu. Bacaklarımın altına kadar kan vardı yani hissedebiliyordum. Dışarı çıktım, arabanın yanına uzandım. Bir abi geldi sonra. Kulağında telefon vardı. Direkt 112'yi aradı. Böyle böyle bir vaka var şu yol üzerinde, direkt gelmeniz lazım. Acil bir vaka. Çok beklemedim. Direkt ambulans geldi zaten. 3 saatlik bir yolculuktan sonra beni buraya getirdiler. Ondan sonra en son gördüğüm yüz Ömer abinin yüzüydü. Bağırıyordum zaten kolumu kesmeyin diye, kolumu kopartmayın diye. Ondan sonra yoğun bakım sürecinden sonra şu anlık durumum bu. Allah'a binlerce şükür kolum yerinde, hareket de ettirebiliyorum. Allah'a binlerce şükür olsun. Sağ olsun Ömer hocam bu konuda bana çok çok yardımcı oldu. Bana umut verdi. Dedi korkma, bir şekilde yapacağım ben senin kolunu. Sen bana umut verdikçe ben daha çok güçleniyorum Yunus dedi.